Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta genel açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Bakalım enerjiniz benim kartlarıma nasıl yansıyacak? Bu hafta Lenormand destesi kullanacağım. Bilmek isteyen arkadaşlarımız için söyleyelim. Balık burcu. Evet sevgili balık burçları, şimdi bu haftaki sizin ilk kartınıza baktığımız zaman Ay kartı. Zaten tarottaki sizin burcunuza denk gelen kartımız Ay kartımız çıktı. Ay kartı neyi simgeler? Fantazileri, sezgileri, içsel enerjiyi, rüyalarınızın belki çıkmasını, içinize doğan şeyin çıkmasını vesaireyi simgeleyen bir kartımızdır Ay kartımız. Bu dönem içerisinde dediğim gibi sezgilerinizin fazlasıyla arttığına, sezgilerinizin sizi doğru yola yönlendirdiğine şahit olabilirsiniz. Belki de rüyalarınızı haberci rüyalarda açıkçası bu dönem içerisinde görebilirsiniz sevgili balık burçları. Ama ay aynı zamanda sezgilerin ve duyguların vesairenin yanı sıra biraz böyle e, korkuları da simgeler. Yani bu dönem biraz korkularınıza kendinizi kaptırmamakta zorlanabilirsiniz sevgili balık burçları. Bu enerjiye belki de biraz dikkat etmenizde, ayın etkisinin fazla kalmamaya dikkat etmenizde e, yarar var diye düşünüyorum. İkinci kartımız buket kartı. Bu e, yeni bir aşkın başlangıcı olabilir. Duyguların karşılıklı birbirine itirafı olabilir. Karşı taraftan bir teklif ya da bir itirafla karşılaşmanıza sebep olabilir. Zaten hali hazırda bir ilişkiniz vesaire mevcutsa, zaten bir partneriniz varsa bu kişiden bir hediye almak ya da bu kişiden ilişkiyi bir üst aşamaya götürecek bir teklif almak durumuyla açıkçası karşılaşabilirsiniz. Yani ilişkinizle ilgili, duygusal hayatınızdaki ilişkinizle ilgili güzel etkileşimler ve dalgalar söz konusu gözüküyor sevgili balık burçları. Dediğim gibi ilişkide bir ilerleme olabilir.
İlişkiyle ilgili dileklerinizin gerçekleştiğine şahit olabilirsiniz. İlişkiyle ilgili dediğim gibi karşı taraftan bir hediye, partnerden bir hediye. Bu bir çiçek olur, bir yüzük olur, bir evlilik teklifi olur vesaire. Sizin için ondan gelecek şey ne ifade ediyorsa bir dileğin gerçekleşmesi, özellikle ilişkiyle ilgili dileğin gerçekleşmesi olarak ve de alınacak bir hediye olarak karşı taraftan bunu buket kartını yorumlayabiliriz. Yine bu dönemde özellikle kişisel manada olabilir, ilişkiler, ilişkiniz manasında olabilir, ilişkileriniz manasında olabilir sevgili balık burçları ama her ne olursa olsun özellikle kendi iç dünyanızla, kendi hayatınızla ilgili gelişme, ilerleme, büyüme, yayılma, köklerini toprağa sağlam bir şekilde salma ve orada bırakma gibi bir durumun söz konusu. Bu ne demek? Özellikle fiziksel ya da ruhsal bir takım rahatsızlıklar olan arkadaşlarımız varsa bu konuyla ilgili ya da belki de yakın çevrenizde bu konuyla ilgili bir iyileşme, bir e, kendine gelme, bir düzelme dönemi açıkçası yaşayabilirsiniz. Bunun da dışında dediğim gibi kişisel manada, ruhsal manada, hayatınız manasında hayatınızı geliştirmek, değiştirmek, belki bakış açınızı geliştirmek, dönüştürmek, ilişkinizle ilgili bir yayılma sağlamak ve bu yayılmayla birlikte köklerinizi sağlam temel yere basmak gibi bir takım kararlar ve de- alabilir değişimler yaşayabilirsiniz sevgili balık burçları. Yani duygusal manada belki gelecek olan o hediye ya da o teklif, o gelişme, o aranızdaki güzel elektrik ve ilişki sayesinde bu ilişkiyle ilgili özellikle buket kartının yanında olması hasebiyle bu şekilde yorumlayacağım. İlişkinizi dediğim gibi sağlam temellere bu dönem içerisinde oturtabilirsiniz. Bununla ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz sevgili balık burçları. Belki de bu zaman zaman bilinmeyen bir dünya olduğu için sizi belki zaman zaman korkutabilir e, vesaire. Ama dediğim gibi ilişkinizle ilgili özellikle ciddi kararlar bu dönem içerisinde alıp gelişip ilerleyebilirsiniz. Halihazırda zaten evliyseniz vesaire belki ailenizi geliştirmek, bir çocuk yapmak kararı vesaire de alabilirsiniz sevgili balık burçları ya da partneriniz. Dördüncü kartımız yılan kartı. Ee, şimdi bu dönemde sevgili e, balık burçları pek de iyi niyetli olmayan, hatta hiç iyi niyetli olmayan bir insan ya da bir insan topluluğundan açıkçası bahsediyor olabiliriz. Bunlar ya dedikodunuzu yapıyor olabilir, ya partnerinizle ilişkinizin arasına girmeye çalışıyor olabilirler vesaire vesaire. Bu kişilere bu dönemde dikkat etmenizde fayda var. Belki bu kişileri sezgileriniz sayesinde tam adını konduramasanız bile biliyorsunuz, aslında hissediyorsunuz ama belki adını koyamıyor olabilirsiniz. Ya da bu kişilerin varlığı, enerjisi Sizi biraz korkutup endişelendiriyor, ruh halinizi e, sebepli sebepsiz etkiliyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? E, belki de bu kişilerin enerjisi, siz farkında olmadan sizin enerjinizi olumsuz etkiliyor olabilir. Bu kişilere, bu iyi niyetli olmayan insanlara dikkat etmenizde fayda var. İlişkinizin arasına girmeye çalışan üçüncü bir kişi olabilir. Örnek veriyorum, bu üçüncü kişi illa e, sevgili manasında düşünmeyin. Anne olur, iş olur, arkadaş olur, akraba olur, e, bazı arkadaşlarımız için para olur. İlişkinizi olumsuz etkileyebilecek her ne varsa sevgili. E, bu bir enerji de olabilecek bir kişi de olabilir çünkü. Bu enerjiye ya da bu kişiye önümüzdeki günler içerisinde dikkat etmenizde fayda var. Evet, sondan bir önceki kartımız mezar kartı. Ama şimdi mezar kartını sakın e, böyle hani ay birim ölecek vesaire gibi düşünmeyin, Allah korusun. Bunu da normal tarot destesinde beni takip eden arkadaşlarımız da bilirler ya da başka yerlerden takip eden arkadaşlarımız bilirler. Ölüm kartının dengi gibi. Şimdi tarottaki ölüm kartı bizim neyi simgeliyor? Evet, bir şeylerin hayatımızda özellikle bakın yolunda gitmeyen bir şeylerin bitişi. Çünkü artık iskelet haline gelmiş. Artık ölmüş bitmiş zaten ama belki de bir şekilde biz onu tutunuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ama aslında bizi mutsuz ediyor. Aslında bize bir faydası yok gibi gibi. Bu bir kişi olabilir, durum olabilir, sosyal çevreniz olabilir, yapmaktan aslında zevk almadığınız, enerjinizi sömüren işiniz olabilir. Bu sizi aslında mutsuz eden, aslında ya da sizin iyiliğinize olmayan e, bu durum her neyse sevgili balık burçları, bu dönemde bu durumla ilgili ya da belki de partneriniz aranızda sürekli çözemediğiniz bir durum var. Anlatabiliyor muyum? Yani sürekli aynı konu üzerinde kavga ediyorsunuz gibi gibi. Bu durum her neyse bu olayın ya da durumun artık son bulduğuna ve bununla ilgili artık bir değişim, dönüşüm, yenilenme ve bir transformasyon sürecine gireceğinize şahit olabilirsiniz önümüzdeki günler içerisinde. Yani bir şey bitiyor evet, ama daha iyi bir şey olabilmek için bitiyor bu şey. Daha iyi bir şeye dönüşecek. Anlatabiliyor muyum? Yani ee, dediğim gibi ilişkinizle ilgili belki yolunda gitmeyen bir şeyin bitişi olabilir. Çünkü tekrar ediyorum, aynı tarottaki ölüm kartı gibi o bitişten sonra her zaman daha güzel, daha aydınlık bir şey gelir. Güneş doğar vesaire vesaire. Bu bitiş her neyse sizde bir takım açıkçası değişimlere sebep olacak. Hayatınızda bir takım değişimlere sebep olacak sevgili balık burçları. Son kartımız da süvari kartı. Şimdi bu kart şu manaya geliyor.
Ee, bir haberiniz var gözüküyor sevgili balık burçları. Bu haber ya uzun zamanlar beklediğiniz önemli bir haber ya da hayatınızda önemli bir etki edecek büyük bir haber ya da e, hayatınızda önemli bir yeri olan bir kişiden gelecek bir haber. Anlatabiliyor muyum? Ama haberler çok kısa zamanda size geliyor olacak. Ve bu belki bazılarınız için dediğim gibi bir ilişkiyle ilgili açıkçası bir teklif olabilir. Partnerinizden gelecek bir haber, bir ilişki üst aşamaya götürecekle ilgili bir teklif olabilir. İlişkinizi ya da durumunuzu, iş hayatınız vesaire neyse köklü bir hale gelecek vadeden bir durumla ilgili size gelecek olan haberin ilk atılımı olabilir. Atılımın ilk haberi olabilir daha doğrusu. Böyle bir eli kulağında yakın zamanda gelecek bir haberiniz var ve bu bir aslında fırsat sevgili balık burçları. Yani bir sürpriz aslında. Yani bu gelecek olan haber kötü bir haber değil. Ve belki de bu bitmesi gereken şeyin bitmesiyle, biteceğiyle ilgili ya da bittiğiyle ilgili bir haber olacak. Bununla ilgili yaşayacağınız bir değişim, dönüşüm süreci yaşayacaksınız. Bu aldığınız haberle birlikte sevgili balık burçları. Yani dediğim gibi bu gelecek olan ziyaretçi, haberci, her kimse size güzel bir haber getiriyor olacak. O konuda müsterih olun diyebilirim. Bir mesajınız var. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.